Risale-i Nur'da Ayetül Kübra, birinci hakikat, Fettahiyet hakikatıdır. Yani Fettah isminin tecellisiyle basit bir maddeden ayrı ayrı, çeşit çeşit, hadsiz muntazam suretlerin beraber her tarafta bir anda bir fiil ile açılması. Bak, Fettah açan demek Cenab-ı Hakk'ın bir ismi. Kapıları açan, zafer kapılarını açan, sıkıntılardan kurtaran, bu böyle bir manası olduğu gibi fethi suver denen bir manası var. Suretlerin açılması da nedir? Cenab-ı Hakk'ın Fettah isminin bir tecellisidir. Öyle bir tecelli ki basit bir maddeden oluyor bu işler. Birazdan açılacak. Ayrı ayrı oluyor. Çeşit çeşit, hadsiz, yani sayamayacağın kadar suretler ama nasıl suretler? Muntazam suretler. Her tarafta oluyor ve bir anda oluyor. İşte bu fettahiyet hakikatıdır. Kardeşlerim, bu ders insanın aklını başından alan, Cenab-ı Hakk'ın birliğinin mührünü böyle, hani insan Allah'ın varlığından, birliğinde şüphe falan ediyor ya, böyle yüzüne, zerrelerine kadar vurduğu bir mührü üstadımız nazara verecek bu derste. Evet, nasıl ki umum kainatın bağistanında ayrı ayrı hadsiz mevcudatı çiçekler misillü, çiçekler gibi Fettah ismiyle her birine münasip bir tarz-ı muntazam ve bir şahsiyeti mümtaza kudreti fatıra açmış ve vermiş. Kainat bir bağistan olmuş, ayrı ayrı hadsiz mevcudat var. Hepsi çiçekler gibi. Hani çiçek böyle tohum oluyor, hop patlıyor, açılıyor ya. Diyor ki üstadımız, Fettah ismiyle her birine münasip bir tarzda. Bir tarzı muntazam ve kendisine bir mümtaz bir şahsiyet. Kendisine has bir şahsiyetle kudret-i fatıra vermiş. Aynen öyle de fakat daha mucizatlı olarak zemin bahçesinde 400 bin enva-i hayata dahi her birisine gayet sanatlı ve hikmetli bir sureti mevzune ve müzeyyene mümtaze vermiştir. Şimdi kardeşlerim, suretlerin açılması ne geliyor aklınıza suret deyince? Şu bir suret mi? Ne dedi üstadımız? Basit bir maddeden mi oluyor? İnsanın evveli nedir? Bir damla su.
Şimdi o damla sudan bir suret yaratılacak. Bir suret çıkacak. Ben çıkacağım, Oğuzhan çıkacak, Ahmet çıkacak, Mehmet çıkacak. Ama nasıl bir suret çıkmalı? Muntazam olmalı, kendine has olmalı. Başka? Muntazam olmalı ve kendine has olmalı. Muntazam olmasından düzgünlüğü, ölçüyü anlıyoruz. Kendine has bir şahsiyeti mümtaz diyor ya. Hiçbir şeye benzememeli. Yani çıktık hepimiz birbirimize benzeseydik. Kardeşler içtimai hayat nasıl olurdu ya? <laughs> Düşünsene herkes aynı. Biterdik ya. Ya bir hayat diye bir şey olmazdı ki yani. Kim kim yani? Kimse kimseyi bilmiyor. Allahu Ekber ya. Şimdi bakın, ülfet bizi o kadar yakalamış ki kardeşlerim. Aklımızı başımızdan alacak dedim ya. Şimdi bu suret kimseye benzemeyecek. Şu surette, bu surette. Ya şöyle gözünüzü bir gezdirin kardeşler. Kimse kimseye benzemiyor. Kimsenin kimseye benzememesi. Üstadımız diyor ki sadece yüzler mi benzemiyor? Yok. Zemin yüzündeki bütün mevcudatta bu mühür var. Suretler öyle muhteşem bir şekilde açılıyor ki şu anda yerin altında gömülü kaç tane tohum var? O tohumlardan çıkacak çiçekler. Siz zannediyor musunuz bütün papatyalar aynı? Bütün laleler aynı, bütün güller aynı, bütün elmalar aynı, bütün armutlar aynı. Vallahi aynısı değil. Üstad diyor fenli hikmet zaten bunu keşfetmiş ama çözememiş. Ya sen bu hakikati bak şimdi nebatat alemine girdik. O ağaçlardan çıkan yapraklar bile birbirinin aynı değil. Yapraklar da aynısı değil. İnsanın suretleri aynısı değil. Hayvanlar peki? Karıncalar hep birbirine benziyor gibi değil mi? Sinekler falan. Benzemiyor ya. Allahu Ekber ya. Şimdi oralarda çok zihin boğulmaya başlıyor. Kendimize dönelim. Şu kadar dar bir alanda öyle bir kalem oynatacaksın ki, sanatını öyle bir konuşturacaksın ki kimseye benzemeyecek abi. 7 milyar kaç milyar insan var? 8 milyar insana benzemeyecek. 8 milyar insana benzememesi için ne lazım? Bütün yüzleri bilmeyen şu yüzü yaratabilir mi kardeşlerim? Sadece 8 milyar mı?
Adem Aleyhisselam'dan
Adem Aleyhisselam'dan şu ana kadar gelen bütün insanlara benzemeyecek ya. Kardeşler, Subhane men tahayyara fi sun'ahil ukul diyor ya üstadımız. Sanatında akılları hayrete düşüren zat. Allah bir yaptığını bir daha yapmıyor kardeşler.
Bir yaptığını bir daha yapmıyor. Yani meseleyi şöyle anlayalım. Şu bir lugat olsa, içinde 20 bin kelime var. Bülent abi diyorum ki sana, buraya 20 bin birinci kelimeyi ekleyeceksin. Ama hiçbirine benzemeyecek. Ne yapman lazım? Ne yapması lazım Bülent abi? 20 bin kelimenin hepsini bilmen lazım. Bilmek yetiyor mu? Hepsini aynı anda ihata etmen lazım. Ki ta 20 bin birinci kelimeyi diğer kelimeyi onlara benzetmeyesin. Mümkün mü böyle bir şey? Şimdi 20 bin kelimelik lugat değil de <clears throat> içinde 7 milyar kelime olan bir lugat düşün. 8 milyar kelime var. Diyorum ki her gün bu lugata kaç tane vardı bunun içinde kelime? 8 milyar kelime var. Diyorum ki her gün bu lugata 350 bin tane kelime ekleyeceksiniz. Hiçbirine benzemeyecek. Nasıl bir fiil? Kardeşlerim, insanlık nevi bir lugattır. Bak 8 milyar insan var. Her gün 350 bin insan doğuyor mu? Doğuyor. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Subhanallah. Ama gaflet bizi o kadar yakalamış ki 300-400 doğduğu zaman Subhanallah diyoruz ya. Ya oğlum 3 taneyi birbirine benzetmek kolay. Yeni bir çocuk doğduğunda sen Subhanallah demen lazım. 8 milyar insana benzemedi. Hazreti Adem'den beri aleyhisselam gelen insanlara da benzemedi. Belli ki kıyamete kadar gidecek insanlara da benzemeyecek. Bu nasıl bir mühürdür? Bu nasıl bir sanattır? Kardeşlerim şu kadar dar bir alan. Biraz deri, biraz kıl, değil mi? Başka ne var malzemeye? Biraz da et değil mi? Şu kadar dar bir alanda öyle bir fırça konuşacak, öyle bir sanat konuşacak. Allahu Ekber, hiçbiri birbirine benzemeyecek ya. O yüze artık tebessümü koyacaksın. Hüzünü koyacaksın. Gülümsemeyi, onlara girmiyorum ha. Sadece yüzün açılmasından bahsediyoruz. Renkler koyacaksın bir de. O ikizler de birbirine benzemiyor. Aslında bir alameti farikayla ayrılıyorlar birbirlerine. Tam birbirlerine aynısı değil. Bir fark var aralarında da çok dikkatli bakmayan onu anlayamaz. Çok yakınında olanlar anlar yani. Şimdi kardeşlerim, bunu anlayamıyoruz değil mi? Şimdi bu yüzdeki suretlerin açılması. Şu anda kaç tane insan dünyaya geldi? Saniyede 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. O suretlerin hiçbiri birbirine benzemiyor kardeşler. Allahu Ekber. Ben buraya dönene kadar 50 oldu yani.
Şimdi bu suretler insanlarda olduğu gibi hayvanlarda da aynı hüküm cari mi? Cari. Geçtim sureti. Parmak izleri benzemiyor. Şu anda nasıl, ne olarak kullanıyorlar? Kimlik olarak kullanıyor. Bak Kur'an bunu haber veriyor. Onların diyor parmaklarının ucunu bile yaratmaya kadiriz biz yeniden. Niye özellikle parmağın ucuna nazar veriyor? Öldükten sonra dirilmeyi inkar edenlere misal verirken onu diyor Rabbimiz. Parmak uçlarını bile yaratır. Kardeşler alan daha da küçüldü. Şu kadar alanda. Hiçbiri birbirine aynı değil ya. Bu nasıl bir sanattır arkadaş ya? Allahu Ekber ya. Kardeşler biz nasıl bir Rabbin kullarıyız? Biraz daha küçülteyim mi? Şu saçımdan bir kıl alıp şuraya koyuyorum. Vallahi bu saçın aynısı yok ha alemde. Olay yerinde bırakıyor. O saçtan kimin olduğunu buluyorlar mı? İniyorsun, iniyorsun, biraz daha küçültüyorum. DNA'lar da birbirine benzemiyor kardeşler. Bir hücrenin içine değil mi? Böyle sarılmış o kadar küçük ki yani. O kadar çok bilgi var içerisinde. Allahu Ekber ya. İşte üstadımız diyor ki, şimdi Kur'an'dan şu ayetleri okuyor. Yahlukukum fi butuni ummahatikum. Sizi analarınızın karınlarında yaratmıştır. Halgan min ba'di halgin fi zulumati thalasin. Yani üç katlı bir karanlığın içinde, üç katmanda. Yaratılıştan sonra başka bir yaratılışla. Bak bu da Kur'an'ın aslında bilimsel bir mucizesidir ha. Allah ne diyor? Fi zulumatin salasin. Üç karanlık içinde. Şu anda bilim diyor ki anne karnında çocuk o üç karanlık evresi vardır diyor. İşte rahim karanlığı, batın karanlığı, amniyon karanlığı diye böyle izah etmişler. Girmiyorum oraya bilimsel açıklamaları. Allahu Ekber ya. Ve Rabbimiz diyor ki zalikumullahu rabbukum. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Lehul mülk. Mülk onundur. La ilahe illa hu. Ondan başka yoktur. Ondan başka ilah yoktur. Fe enna tusrafun. Nasıl oluyor da böyle haktan çevriliyorsun? İnnallâhe muhakkak ki Allah la yahfa ona gizli kalmaz. Aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Semada ve arzda hiçbir şey ona gizli kalmaz. Huvellezi o Allah ki yusavvirukum size suretler verir, sizi tasvir eder. Nerede? Fil erham, annelerinizin karınlarında. Keyfe yaşa, dilediği gibi. Beni böyle dilemiş ya.
Allah Allah. Bakıyorum herkese farklı dilemiş yani. Selçuk'a bu sureti layık görmüş.
O da bu sene o da.
Aynaya bakınca elhamdülillah. He?
10 sene önce başkaydı.
O da değişiyor. O da başka bir şey. Oraya girmiyor. Şurayı anlayabilsek. Suretler de devamlı değişiyor. Şimdi La ilahe illa huvel azizul hakim. Rabbimiz diyor ki La ilahe illa huvel azizul hakim. Ondan başka ilah yoktur. O azizdir ve o hakimdir. Ayetlerinin ifadesiyle tevhidin en kuvvetli delili ve kudretin en hayretli mucizesi suretleri açmasıdır. Bu hikmete binaen fethi suver, fethi suver suretlerin açılması demek. Hakikati tekrar ile birkaç suretlerde Risale-i Nur'da, bilhassa bu risalenin ikinci makamının birinci babında 6. ve 7. mertebelerinde ispat ve beyan edilmesinden onlara havale edip burada bu kadar deriz ki. Fenni nebatat ve fenni hayvanatın şehadetiyle. Fenni nebatat, bitkiler inceleyen bilmem ne deniyor? Botanik. Fenni hayvan, zooloji değil mi? Hayvanları inceleyen bilim dalı. Ve tetkikatı amikasıyla, yani inceden inceye yaptığı tetkikler sonucunda bu fethi suverde, fethi suver neydi? Suretlerin açılması. Bu fethi suverde öyle bir ihata ve şumul ve sanat var ki bir tek vahidi ehaddan başka, bir tek vahidi ehadden ve her şeyde her şeyi görebilecek ve yapabilecek bir kadiri mutlaktan başka hiçbir şey bu cemiyetli ve ihatalı fiile sahip olamaz. İkinci bir el buna karışamaz. Öyle bir ihata var ki kardeşlerim. Bakın şimdi girin denizlerin altına, balıklar da birbirine aynı değil. Hep aynı gibi değil mi hamsiler? Bak fenni hayvan buna işaret ediyor. Büyük bir ihata var diyor. Bitkiler alemine giriyorsun ya. Subhanallah ya. O gördüğün yapraklar, o gördüğün meyveler, o gördüğün değil mi otlar, üstüne basıp geçtiğimiz otlar. Hepsi bir surete mazhar mı? Mazhar kardeşlerim. Allah Allah. Ama o suret alalade verilmiş bir suret değil. Nasıl verilmiş? Hiçbirine benzemeyecek surette verilmiş. Ne var burada? Bir ihata var, bir şumul var, aynı zamanda sanat var. Peki bu fiilin faili kimdir? Üstadımız diyor ki bir tek vahid-i ehaddan başka. Tek bir zat olmalı. Hepsini aynı anda ihata etmeli.
Her şeyde her şeyi görebilmeli. Şu anda bütün yüzleri bilemeyen bana bu yüzü verebilir mi kardeşlerim? Sana bu yüzü verebilir miydi? Veremezdi. Demek ki hepsini aynı anda ihata ediyor bak. Bütün mevcudatta aynı anda gözükmesi. Allahu Ekber ya. Ve yapabilecek bir kadir mutlaktan başka hiçbir şey bu cemiyetli ihatalı fiile sahip olamaz. <coughs> Çünkü bu fethi suver fiili ise her yerde ve her anda bulunan nihayetsiz bir kudretin içinde nihayet derecede bir hikmet, bir dikkat ve bir ihata ister. Bir ressam diyordu ki, bir ressam için en zor şey bir gül resmi çizmektir. Biz eserlerimizde işlemiştik bunu. Niye? Çünkü bir gül resmi çizdikten sonra bir tane çizdin. Şimdi ikincisini çizeceksin. Sanatımı göstermek istiyorum ya. Ne yapmam lazım? Diğer güle benzememesi lazım. Benzeyecekse niye çizdim? O zaman sanatım bitti benim, bu kadar. Öyle bir şey çizmeliyim ki yine gül olmalı ama bu güle benzememeli. En zor şey ikincisini çizmektir diyor. Kardeşler, bir insan bunu nasıl çizer ya? Allahu Ekber ya. Çünkü bu fethi suver her yerde, her anda bulunan nihayetsiz bir kudret. İçinde nihayet derecede bir hikmet, bir dikkat ve bir ihata ister. Ve böyle bir kudret ise ancak bütün kainatı idare eden bir tek zatta bulunabilir. Çünkü başka ellerde bu işe karışsa karıştırır mı? Karıştırır. Mesela desem ki o 20 bin kelime ekleyeceksiniz ya. 2 kişi ekleyin desem. 3 desen bak arttı mı ne olur? İş karmaşıklığa dönüşür. Tek bir elden olmalı kardeşler. Şimdi hani 8 milyar lugat dedik. Her gün 350 bin kelime ekleyeceksin. Orada durduk değil mi? Aslında o lugat 8 milyar değil. Ne kadar o lugat? Kardeşlerim o lugat insanlık lugatı diyorum. Hazreti Adem'den bu zamana kadar gelen insanların sayısı. O akıl oraya ihata edemediği için 8 milyar diyorum. Sonra size diyecekler ki aynı anda diyor ya üstadımız. 1 milyon daha lugat verecekler. Ayrı ayrı lugatlar. Her lugatta milyarlarca kelime var ve her gün milyonlarca kelime eklenecek ama onlar da birbirine benzemeyecek. Kardeşlerim 1 milyona yakın hayvan nevi var ha.
Nev ne demek nev? Çeşit. Mesela sivrisinek bir nev. Onun kaç tane ferdi vardır ya? Kara sinek o bambaşka bir nev. Kaç tane nevi vardır onların? Milyarlar, trilyonlarca vardır belki ya. Allahu Ekber ya. Papatyalar, bak o ayrı bir lugat. Her gün kaç tane papatya yaratılıyordur? Kaç tane lale yaratılıyordur? Lale ayrı bir lugat Selçuk. O lugatta da yeryüzündeki belki Hazreti Adem'den bu zamana kadar ki papatyalar kadar papatya var. Ama bir papatya yaratacaksın toprağın içinde, tohumun içinde. Allahu Ekber ya. Subhanallah. Hiçbirine benzetmeyeceksin. Kar taneleri bir lugattır kardeşlerim. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Kaç tane iniyordur acaba? Allahu Ekber ya. Ya kardeşler inanın marifet bambaşka bir şey. Allah'ı bilmek hani diyoruz ya. Bakın insan Allah'ı bildikçe Allah'ı sever. Şu hakikatler inanın insanın namazını değiştirir. Secdesini değiştirir. Sen böyle bir Rabbin huzurundasın. Öyle bir Rab ki aynı anda her yerde şu fettahiyet hakikatiyle birbirine, değil mi? Kardeşlerim ya, kar tanelerinden bahsediyorum. Birbirine benzemeyecek. Böyle bir Rabbe kulluk ediyorsun ya. İnsan secdeden kaldıramaz kafasını ya. Şu hakikat biraz daha yüreğe işlese ne olur? Günah işleyebilir mi insan Bülent abi? Vallahi işleyemez ya. Niye? Dedi ya her şeyi gören, her şeyde her şeyi gören, her sureti bilen, yaptığın hiçbir fiil ona gizli değildir ey nefsimdir. Cenab-ı Hak birliğinin mühürlerini bütün insanların yüzlerine vurmuş mu? Parmak izlerine vurmuş mu? Saçının kıllarına kadar vurmuş mu? DNA'larına kadar o vahdetin mührünü, ehadiyetinin mührünü yerleştirmiş mi? Allah. O yetmemiş. Demiş ki insan kendini göremez belki. Kokladığım bir gül, yediğim bir elma, baktığım bir ağaç, orada koşan bir tavuk, havadaki kuş, yerdeki karınca. Allah bir yaptığını bir daha yapmıyor kardeşler. Böyle bir Rabbimiz var. Suretleri böyle açıyor. Yani fiilleri de hiçbir şeye benzemiyor. Sen de çiziyorsun bir resim. Ben de suret veriyorum değil mi? Çiziyorum mesela şöyle bir resmi. <laughs> 10 tane 100 taneden sonra hepsi birbirine benziyor mu? Bir yüz tanıma şeyi diye bir şey yapıyorduk. Bir program vardı. 10 tane 20 tane yüzden sonra bütün yüzler birbirine benziyordu. Vedat hatırlıyor musun ya?
Diyorduk ya adamın sadece kaşını oynatabiliyoruz, gözünü oynatabiliyoruz. Ya çok oynayamıyorsun yüzde. Çok oynasan insana benzemiyor. Oynayabileceğin yer göz var, kaş var, dudak, burun, başka bir şey yok. 4-5 yerde oynayabileceksin. Ya benzemesin diye burnu buraya çekiyoruz, insana benzemiyor. Ağzını indiriyoruz, bir garip bir şey oluyor. Ya diyorduk Allahu Ekber ya. Sonra resimlere bir bakıyorsun, Cenab-ı Hak yaratmış, hepsi güzel. Hiçbiri birbirine benzemiyor ya. Üstadımız diyor ki evet mesela mezkür ayetlerin ferman ettikleri gibi az önce zikrettiğimiz ayetler. Ne diyordu Rabbimiz? İnnallaha la yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. O Allah ki muhakkak ki Allah'a semada yerde hiçbir şey gizli kalmaz. Huvellezî yusavvirukum fil erhami keyfe yaşa. Annelerinizin rahimlerinde size dilediği gibi suret verir. Ferman ettikleri üç karanlık içinde bütün validelerin erhamında, rahimlerinde insanların suretlerini ayrı ayrı, mizanlı, imtiyazlı. Burada olacak ama değil mi? Gözler de kimlik ya. İnsanlar şimdi gözünü gösteriyor, geçiyor yani. Telefona gözünü gösteriyorsun, açıyor. Başkası gösteriyor. Bakmıyor, açmıyor. Allah Allah. Başka? Mizanlı olacak, imtiyazlı olacak, hiçbirine başka ne olacak? Zinetli olacak, süslü olacak abi, bir de zinet olacak. Yani baktın mı da güzel olacak ya, sana böyle bir surur verecek. Şimdi gözlere bak ya, Allah ne güzel yaratmış hepsini. Ve intizamlı olacak. Allah Allah. Yani mizanda bir denge olacak. Tamam göz koydun ama nasıl bir göz? Dana gibi bir göz koydun. Şöyle bir göz koydun. Oldu mu? O danaya yakışıyor. Bana yakışmıyor. Kurbağa gibi bir göz koysak? O da olmaz abi. O da kurbağaya yakışıyor. Sana en güzeli bu. Ve intizamlı olacak. Vücutta da en uygun yerde olacak. Hem şaşırmadan, yanlış etmeden, karıştırmadan ve bütün bunları neyle yapacaksın? Basit bir maddeden. Bir damla su. Allahu Ekber. Bazen tohumda, ağaçlarda bir tohum, bir çekirdek nebatat aleminde, hayvanat aleminde yine bir damla su veya bir yumurta. Onların içinde yapacaksın. Bir maddeden açmak ve yaratmak olan fettahiyet ve umum ruhi zeminde, son cümlelerim bitiyor. Umum ruhi zeminde hayalinizi gezdirin kardeşlerim. Baktığınız her şey bir surete mazhar ama hiçbirini birbirine benzetmemek. İntizamlı, mizanlı, imtiyazlı, zinetli ve intizamlı bir şekilde yaratmak.
Şaşırmayacaksın, yanlış etmeyeceksin. Karıştırmadan basit bir maddeden yaratacaksın. Umum ruhi zeminde aynı kudret, aynı hikmet, aynı sanatla umum insanları ve hayvanları ve nebatları ihata eden bu fethi suver hakikati vahdaniyetin en kuvvetli bir burhanıdır. Niye üstadım? Çünkü ne dersiniz? Vahdaniyetin en kuvvetli bir burhanı.
Buradaki yüzle Afrika'daki
Bu, biz bunu sanıyoruz. Üstad bunu demeyecek ama bu başka bir şey diyecek. Ne anladık okuduğumuzdan? Tamam, bir yüzü birbirine benzetmemek için bütün yüzleri bilmek lazım. Ama bu işin içinde bir iş var. Çünkü diyor, ihata etmek bir vahdettir. Hepsini içine alıyor. Hiçbiri o fettahiyet hakikatinden ayrı ve gayrı düşmüyor. İhata etmenin kendisi bir vahdettir ve şirke asla bir yer bırakmaz. En ufak zerreden şemslere kadar kardeşlerim. Hepsinde aynı kudret, aynı hikmet, aynı anda. Her birine suret vereceksin. Her biri mizanlı olacak. Her biri zinetli olacak, intizamlı olacak, imtiyazlı olacak. Basit bir maddeden olacak. Ve aynı anda şu anda bu fethi suver hakikati şu alemin her yerinde tecelli ediyor mu kardeşler? Yani şöyle düşünün. Burada bir papatya açtı. Dünyanın öbür ucu Brezilya'da da açtı bir papatya. O da buna benzemiyor ha, subhanallah. İhata var mı? Nihayet derecede bu uzaklık içerisinde aynı fiili karıştırmadan icraata dökmek. İhata etmek kendisi bir vahdettir diyor üstadımız. Şirke asla yer bırakmaz. Tabi bu sadece fettahiyet hakikatinden baktık biz. Üstadımız diyor ki ve birinci bapta vücuda şehadet eden 19 hakikat nasıl ki vücutlarıyla Halık'ın vücuduna delalet eder, öyle de ihatalarıyla da vahdete şehadet ederler. İhatanın kendisi bir vahdetmiş. Bak, suretlerin benzememesi dedik. Bir yüzü yapmak için bütün yüzleri bilecek. Bir karıncayı yapmak için bütün karıncaları bilmesi lazım. Benzememek Cenab-ı Hakk'ın birliğine bir delil midir? Nasıl bir delildir? Kardeşler, müthiş bir delildir. Üstad diyor ki benzemek de bir delildir. <laughs> Niye? Şimdi bakıyorsun. Gözler yine aynı. Bütün mahlukatta kafa var mı? Var. Gözler yine aynı yerde mi? Aynı yerde. Burun aynı yerde. Esas azalarda birbirine benzemek de Cenab-ı Hakk'ın birliğine bir delildir.
Bakıyorum senin, bak aynı. Zaten ondan kavaidi külliyedir. Bir kanun hükmüne geçmiş. Sen hastalansan buradaki hastanede de sana bakarlar. Dünyanın öbür ucundaki hastanede de sana bakarlar. Niye? Aynı insan. Sistem aynı çünkü. Aynı göz, aynı dalak, aynı kalp. Hepsi aynı sistem. Aynı yerde çalışıyor. Allah Allah. Ya kardeşlerim bu nasıl bir sanat? Benzemiyor, Cenab-ı Hakk'ın birliğine delil. Benziyor, yine delil. Çünkü aynı elden çıkmış belli. Ayniyete yakın bir misliyette çıkmış ama. Benzetmiyor. Benziyor gibi gözüküyor, benzemiyor. Yedinci şua böyle bir eser kardeşler. Alemde Halık'ını, Rabbini arayan bir seyyah var. Kainatı dolaşıyor. Gördüğü her şeye Rabbini soruyor. Öyle iştahlı, öyle arzulu ve doymuyor diyor. Marifete doymuyor, Allah'ı tanımaya doymuyor. Bazen semaya çıkıyor, bazen yere iniyor, bazen denizlerin altına giriyor. Orada gördüğü bir karıncayla konuşuyor, balıkla konuşuyor, hayvanla konuşuyor. Bir bal arısıyla konuşuyor. Diyor ki ne arıyorsun? Ben diyor sahibimi arıyorum. Bir sahibimi arıyorum. Diyor gel ben sana anlatacağım. Yerde gezerken gökte yıldızlar diyor ki biraz da diyor yukarı bak. Gel biz sana anlatacağız ama yerin anlattığı gibi anlatmayacağız. Azamet burada gözüküyor. Gel bir de buradan bak. Kah semaya çıkıyor, kah yere iniyor. Böyle kıymetli bir eser kardeşlerim. Cenab-ı Hak okuyup anlamayı bizlere nasip etsin.